Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we
Ya şunu böyle
Allah'ım çarpılacağız ha valla.
Kurşun dökeceğiz.
Beni beni kaybediyorsunuz, ağzınıza sıçarım.
deniyoruz, gerizekalı bir şey var mı yok mu?
Kolum kaldı ben, kolumu gidecek.
Bir dakika. Hazır mıyız? Bak. <laughs> Kaybolursun, gülme yok.
Tamam.
Sakın gülmeyin.
Oku hadi.
Okuyorum.
Hadi sıkıntı bastı.
Dur dur dur.
Bir dakika dur, çok sinirim bozuldu.
Sihir bozulmuş.
Okuyorum. Sim... Simaro.
İçinden oku bari.
Simaro Antomani.
İçinden oku, içinden.
Bir dakika dur.
Hadi bunu aldım.
sekiz sekiz on on iki. Damla.
Hı.
<laughs> Bir dakika. Şimdi açacağım.
Hı.
İçinden ona kadar geri geri say.
Niye?
<laughs> Öyle diyor, ne biliyorum.
Hadi canım istiyor. Ne diyecek?
Sesini duyacakmışız ama göremeyecekmişiz.
Aa yapmayın, ben korkarım ha.
Dur be dur. Dur.
Bir yere gitmiyorsun işte, buradasın.
Vallahi korkarım anne.
Hadi de bir sayı ver bakalım hadi.
Say ondan geri sesli hadi.
Ya kaybolursam?
Ha, salak nereye gideceksin?
<laughs> Aman aman. Hadi.
On.
Say hadi.
Korkudan ağlıyor mu yoksa?
Hadi Damla.
Saydım.
La içinden değil içinden.
Saydım içimden.
İçinden mi?
Hani?
Şaka mı yapıyorsunuz?
Ha?
Damla.
Ne?
Ananı sikeyim.
Nerede?
Ben de böyle geçeyim.
Anne.
Oğlum şaka mı?
Fotoğraf çek bakayım, belki fotoğrafta gözükür.
Bir fotoğraf çek. Oğlum yok. Bir tane daha çek. Bir tane daha çek. Çektin mi? Bakayım.
Geldim geri, hadi gel.
Abla nereye gidebilirsin?
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we